Şehadetin taşlı toz yollarında, Açar çiçek çiçek çiçektir şehit. Şehadetin taşlı toz yollarında, Açar çiçek çiçek çiçektir şehit. O her zaman kavga meydanlarında Yanmayan İbrahim Nemrutlarında Yaz bahar demeyip kış aylarında Açar çiçek çiçek çiçektir şehit Yaz bahar demeyip kış aylarında Açar çiçek çiçek çiçektir şehit Hüseyin'in susuz kaldığı çölde Zeynep'in feryatlar ettiği yerde Allah arzu hal edilen dilde Açar çiçek çiçek çiçektir şehit Allah'a arzu hal edilen dilde Açar çiçek çiçek çiçektir şehit Her kuruşun bir çiçek devrim var kanda Şehitler ölmezler müjde Kur'an'da Mazlumlar ölünce kara toprakta Açar çiçek çiçek çiçektir şehit Mazlumlar ölünce kara toprakta Açar çiçek çiçek çiçektir şehit